Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bizleri kul olarak yarattı, insan olarak yarattı, mükemmel yarattı, mahlukatın en şereflisi kıldı ve dedi ki ben seni başıboş bırakmadım. Senin bir sorumluluğun var. Sen beni bilip bana kulluk etmekle görevlisin. Senin vazifen bu. İşte bu çerçevede peygamberler ve kitaplar gönderdi. En son kitapta da Allahu Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da da bizlere bu kulluğu nasıl yapalım diye güzel ilkeler, tavsiyeler, teşvikler ve sakındırmalarda bulundu. İşte onlardan birisi Tegabun suresi. Tegabun aldanma demek. Yevmut Tegabun bu kıyamet gününün isimlerinden birisidir. Aldanma günü. Hani kişi dünyada yaptığı her şeyi ahirette görecek. Sonra eyvah, niye ben namazlarımı kılmadım, niye zekatlarımı vermedim, niye çocuklarımı İslam terbiyesi üzerine yetiştirmedim, niye haram konusunda hassas olmadım, niye kul hakkı konusunda dikkat etmedim diye böyle aklına gelebilecek bütün böyle pişmanlıklarını orada hatırlayacak ve pişman olacak, aldandığını, dünyada aldandığını fark edecek. İşte yevmü't tegabun aldanma günüdür, kıyamet günü. İşte bu ismi taşıyan surede Rabbimiz ahirette bizler aldanmayalım diye bizleri uyarıyor. Estaizu billah. İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitne. Muhakkak ki evlatlarınız ve mallarınız sizin için bir imtihandır. Mallarımız imtihan, evlatlarımız imtihan. Zenginlik bir imtihandır. Zengin olup da imtihanı kaybedenler olduğu gibi zengin olup da kazananlar da var. Ama fakirlik de bir imtihandır. Fakir olduğu halde imtihanı kaybedenler olduğu gibi kazananlar da var. Yani zengindir, tamam o kazanacak, fakirdir bu kaybedecek diye bir şey yok. Hepsi birer imtihan. Mala da, mülke de, imkanlara da nasıl bakmamız gerektiği yönünde imtihanın sırrı burada. Allah'ın emrettiği şekilde malı kazanır, helalından kazanırsak ve helala da harcarsak kazanırız. Ama haramdan kazanırsak, ver Allah'ım ver, bu kulun hepsini yer Allah'ım böyle deyip de haram helal gözetmeden böyle sadece kazanayım da ne olursa olsun dersek, hem haramdan kazanıp hem de harama harcarsak Allah göstermesin kaybederiz. Bunun için Rabbimiz bizleri uyarıyor. İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitne. Mallarınız ve evlatlarınız sizin için bir imtihandır. Evlatlarımız da imtihan. Evladı olan mı kazanır imtihanı? Evladı hiç olmayan mı? Onu Allah bilir. Evladı olmayıp da kazananlar olduğu gibi evladı olup da evlatları da olup da imtihanı kaybedenler de var. Allah dilerse evlat verir, dilerse vermez. Dilerse, dilerse sadece erkek çocukları verir, dilerse bazısına sadece kız çocukları verir ve dilerse bazen karışık verir. O Allah'ın takdirinde. Ama bu da nedir? Bu da bir imtihandır. Bunun için evlada da bu gözle bakmak lazım. Rabbimiz cümlemizi bu güzel imtihanda, mal imtihanında da, evlat imtihanında da imtihanı kazanan kullarından eylesin.
Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'dedir. Sahabe-i kiramla böyle bir konuşuyorlar, hatta onlara hitap ediyor. Böyle minberde olduğu rivayetleri var. Minberde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada hutbe okuyor. Derken zaten Efendimizin evi de mescide bitişik. Hani şu anda Efendimizin kabri var ya Mescid-i Nebevi'de, Mescid-i Nebi'de orada. O kabrinin bulunduğu yer Ayşe annemizin odasıydı. Yani Efendimizin eviydi. Şimdi oradan zaten e, minbere de mescitte de hemen çabucak ulaşabiliyor kişi. Çocuklar, işte Hasan Hüseyin torunları oradan çıktılar. Hemen artık e, sahabe-i kiram camide Efendimiz'i dinliyorlar. Bir de uzun böyle gömlekleri var, gömlek giymişler. Ayakları o gömleklerine de basıyor böyle, yer, yerde sürünüyor, basıyor onlara böyle. Sonra düşe kalka Efendimiz'in yanına geldiler. Efendimiz onları gördü. Bir hurma, hurma kütüğünün üzerinde hutbe okuyor idi. Onları gördü böyle düşe kalka gelmelerini. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem minberden indi. Onların yanına geldi. Onları öptü, kucakladı. Onları yerden kaldırdı. Ve sonra bu okuduğumuz ayeti kerimeye işaretle Efendimiz buyurdular ki Allahu Teala malınız ve evlatlarınız sizin için bir imtihandır diyerek gerçekten hakikati buyurmuştur. Ve orada şunu da bize hatırlattı. Bazı insanlar çocuklarına merhamet edeyim diyerek dünya imtihanını maalesef kaybediyorlar. Bu çocuklar büyük bir imtihandır diyerek bizleri orada uyarmış oldu. Çocuklarımız imtihandır. Onları İslam terbiyesiyle yetiştirmek, onları Kur'an'a göre yetiştirmek, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme göre yetiştirmek, İslam'a göre yetiştirmek, Allah'ın razı olduğu bir şekilde yetiştirmek bizden istenendir. Dolayısıyla biz dünyaya geldik, görevimiz bu ve öleceğiz. Ne zaman öleceğimizi de bilmiyoruz. Bugün şu anda yeryüzünde yüzlerce, binlerce insan ölüyor. Bir gün gelecek biz de öleceğiz. Nerede, ne şekilde, nasıl öleceğimizi de bilmiyoruz. Bunun için ölüm her an gelebilir. Yapacağımız iş Allah'a karşı olan sorumluluk bilincimizde ciddi olmak, samimi olmak, özellikle çocuklarımız konusunda ve İslam ümmetinin çocukları konusunda hassas olmak.